Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence.
Ben Berk.
Ben de Melih.
Hemen Berk'i tanıştırayım size arkadaşlar. Berk bugünkü konuğumuz. Bizim Oha diyorum hakkında bir şarkı yazma yarışması yapmıştık. O yarışmamızın galibi Berk. Berk hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz valla.
Teşekkür ederiz. Biliyorsunuz biz yarışma galiplerimizle önce bir video çekiyoruz, ardından da bir challenge yapıyoruz. Bugünkü challenge'ımızda görüyorsunuz önümüzde marshmallow'lar var.
Marshmallow.
Şöyle bir challenge'ımız var bugün. Bu marshmallow'ları ağzımıza tek tek atacağız. Her marshmallow attıktan sonra oha diyorum diyeceğiz.
Bu aslında bu challenge'ın orijinali normalde internette çok fazla var. Ararsanız da görürsünüz. Chubby Bunny Challenge. Orada insanlar marshmallow attıktan sonra Chubby Bunny diyorlar. Birkaç sefer sonra zaten hani 5-6 marshmallow'dan sonra bile Chubby Bunny diyemiyorlar. Biz bunu biraz Türkleştirelim, biraz bize uyarlayalım diye istedik. O yüzden oha diyorum diyeceğiz.
Oha diyorum diyeceğiz. Kurallar var tabii ki arkadaşlar. Marshmallow'ları kesinlikle çiğnemiyoruz. Kesinlikle yutmuyoruz ve her bir marshmallow'dan sonra bir kere oha diyorum demek zorundayız.
Evet. Bir de hatta şöyle yapalım bence bunun ilave olarak Berk bir şarkı yazmıştı. Berk çok en sonunda da o şarkıyı bir parça bize mırıldanabilir. Bakalım ne kadar şarkının ne kadarını anlayacağız. Öyle katılsaydın şampiyon olabilir miydi? Ona bakalım bir de. Öyle o zaman yavaş yavaş
Tamam, öyle yapalım.
Hazırsak başlayalım o zaman.
aynen. Teker teker atalım o zaman.
Evet.
Tamam.
O zaman hep birlikte atalım, ondan sonra sırayla söyleyelim.
Tamam. Tamam. Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Senin ağzın doldu zaten şu an. Hadi 2. Oha diyorum. Benim çok net.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
3. Oha diyorum.
Oha diyorum.
Oha diyorum.
Ben biraz ne oluyor? Tamam. Ben şu an çok rahatım. Devam ediyoruz.
Sen rahatsın şu an. Tamam.
Oğlum.
Oha diyorum.
Oha diyorum. Ne iyi tutuyor adam.
Ben çok iyiyim.
Devam, devam, devam. Devam. Ya kalmadı. Oha. Oha.
Oha diyorum.
Hmm.
Oo.
Oha.
Oha diyorum. Hı hı.
Hmm. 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 Hmm.
Ben pes ettim arkadaşlar.
Oh! Oha diyemedik.
Oh ya. Abi çok iyi.
Ama yine en başarılı Berk'ti. <laughs> Ben 7.'de öldüm arkadaşlar. <laughs>
Abi sen 4'te ölmüştün zaten ya 7'ye gelene kadar. Sen kaç tane yedin?
Ben 7 tane yedim. Bu ağzımda <laughs> 6, evet, 7 ağzımda şu an.
Eksi 1. 6 o zaman. Ben de galiba 7 tane yedim arkadaşlar. O zaman sana şarkıyı söyletelim. Ağzında bir
Tamam.
Evet, onu
tane olsa bile bakalım.
<laughs> Tamam, ağzımda söyleyeyim.
geçmeden.
Her yeni videonun adresi bura. Oha dememek elde değil. Barakuda ama kalk. Tekrar aç bu kanalı. Aa, kelime dilime bilime elime aykırı sanatı. Yeah.
Bravo.
Evet, tebrik ediyoruz tekrar Berk'i.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Bir yut artık abi o. <laughs> Bir bitir artık marshmallow.
<laughs> O zaman bir Oha puan verelim biz kendimize. Ben Ohannes veriyorum ya, hepimiz bence.
Ben
Ben...
<laughs>
şöyle belki Ohannes veriyorum. Sana hiç oha vermiyorum. Kendime az oha veriyorum.
Ben 4'ten sonra sustum zaten.
Aynen.
2'den sonra hatta sustum, sesim çıkmadı bir daha.
Evet. Arkadaşlar şuradaki linke tıklayarak da Berk'in kazandığı, şampiyon olduğu bizim challenge'ımızı görebilirsiniz. O da süperdi. Performans tekrar izlemek isteyen arkadaşlar için oradan izleyebilirsiniz.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.